Bugün Melih'ten habersiz bir iş yapacağız. Ee,
We deserve respect.
Ted, shut up.
Fine.
Buradan MyDrone ve Taci arkadaşıma selam olsun. Arkadaşlar millet artık hani Cosp'tan ve Jenny'de Bul-, Bulcan'a veya Tron'a dönüşmekten o kadar alışmış ki hani Scorpion'a dönüşen görünce böyle ilginç P M'ler geliyor. Arada bir böyle değişiklikler yapın. Sabah şehresinden hepinize merhaba. Bekliyoruz bakalım. Abilerim, ablalarım. Acaba akşam giremedik. Buna girelim. Güzel de geçsin ama bir sıkıntı var. Valkyrie ve diğer aset, ee, puslar diğer çarda kalmış maalesef. Onlara geçirmeyi unuttum. Düştü, tıkladık. Biraz geç tıkladık. Şurası açık değildi. Şuraya yazı düşünce, bu ekrana yazı düşünce tıklamanız daha sağlıklı olur girmeniz açısından. Bakalım inşallah çeker içeri. Bir sıkıntı olmadan gireriz. Bu sayısının artması lazım yalnız. Girdiğimizde görüşürüz içeri. Girene kadar kaçalım. İçeride miyiz abi? İçerideyiz abi. Girmeyi başardık. Kaybettik arkadaşlar şöyle. Bu J R iyi gelmedi bize. Maalesef. Devam. Böyle D C P'miz bitti arkadaşlar. Raven'dayız. Şunları aldık. üç M D, bir şart, bir Monster Stone. Durumu bu. D C P'lerimiz bitti. Almıştık. Bankada kırdıracağız onu da. Devam edeceğiz.
Biraz kardinalde takılalım. Evet abilerim ablalarım, akşam B D V'sindeyiz. Umarım bunu kazanalım. Yeşil kutumuzu alalım. Keyfimize bakalım. Abilerim ablalarım, maalesef B D V'de karşıya rakip gelmediği için boş attı. Elimizde üç tane de rakip hakkımız var. Bugün bunlara bir girelim. Abilerim ablalarım, üç hakkımızın üçünü de kullandık. Maalesef ki maalesef sıfır dropla direkt kulesinden ayrılıyoruz. Buradan sonra C Z'de devam edeceğiz. Bakalım şansımız dönecek mi? Tek yemedin kardeşim. Onurunla öldün. Ya oğlum ab-, ağaç kesiyordum ya. Arkadaşlar akşam C R'sinden çıktık şu an. Hani kötü geçti. Ee, eşleştirme adaletsizliği oldu biraz. seksen üç rap on, rap beş, rap altı insanlarla aynı maça soktu beni. E bundan dolayı da ne yapacaksın? Kaybettik ama olsun. Ee, devam edeceğiz. Şu anda boss kovalamak için, e, bir şansımızı, şansımızı deneyeceğiz bakalım. Umarım bir şey çıkar. Belki fakirin yüzü gülür. Güler. Yan hesabımızda da rakileri tamamladık. Bir tane B B aldık. Bir tane de shell aldık. Bunları hemen bankaya atalım. Boş bir B D V daha. Evet abilerim ablalarım. Bugün Melih'ten habersiz bir iş yapacağız. Ee, şu alt sırayı ben kumarda yemek istiyorum. Melih bu videoyu izleyince öğrenecek büyük ihtimalle. Umarım geçer de güzel bir sürpriz olur. Ufaktan başlayalım. Bu match olayını da size anlatalım. Biz slot alamıyoruz abi. Slot alamadığımız için, e, mecbur hani slotu alabilmek adına böyle bir match açtık. Bu match'i de yakından ufaktan dizeceğiz. Kendisinin hani old frame ringleri var. E, bel kemer alacağız. Ondan sonra kolye alacağız. Küpeleri tamamladığımız zaman bu arkadaşımızı, e, slotlarda birimize yardımcı olarak tutacağız. Ufaktan şu altı basmaya geçelim. ikiye sallayalım hızlıca. Abilerim, ablalarım, artı dörtteyiz. Bir tane file verdik. E, kaldı beş tane. Bu beş taneden, e, yedi yapabilirsek direkt tekten sekiz atmayı deneyeceğim. Ne olursa olsun. Haydi bakalım, inşallah yüzümüze güler. Artı artı da üç tane kaldı arkadaşlar. Bakalım yediye şansımızı deneyelim.
Bir tanesi yandı. Bir tane yedimiz geçti. Şuradan bir tane daha alalım hemen. Evet arkadaşlar. altı taneden iki tane artı yedi çıkardık. Oldukça iyi mi? Yani sayılır. Bunları ne dedim? sekize deneyeceğim dedim. Dener miyim? Denerim. Bakalım sekiz olacak mı? Abilerim, ablalarım. Daha önceden ağaçtan kıtladığımız iki tane bus vardı. O da bankadaydı. Gittim onları aldım. Şöyle atalım. Ben bu şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Melih şu an yazıyor bana WhatsApp'ta. <laughs> Amil'in kızarmasını bekleyelim. Biraz Amil durdu ya. Az önce çatır çatır ne güzel renkler yükseliyordu ama. Abilerim, ablalarım. Hemen bir yere attık geldik. Bir dünyada sıra bekledik. Umarım beklediğimize değer. Şöyle hemen geçelim. Bu sırada da bile insanlar gelmiş. Bir şeyler basıyorlar. Bakalım. Onların bastıkları umarım bize pozitif bir şekilde döner. Şöyle güzelce bir sarılı, sarılandığı zaman girelim buna. Arka arkaya yansın şöyle sapsarı olsun. Hop şimdi. Hop yandı. İlk yandı ama.
Hadi hadi hadi. Şimdi. Hop. Maalesef yaktık. Yaktık, yapacak bir şey yok. Yakacağız. Basacağız dedik ama. Bastık mı? Bastık. Tamam, bundan önemlisi yok. Artık hani pazara geçeceğiz. Şu üstümüzdekileri bir satalım. Ee, biliyorsunuz hani Gold Pre çektik, D C P çektik derken bir dünya masrafı oldu. Farmda hani çok atabildiğimiz bir şey değil. Bakacağız. Ufaktan bir sermaye toplayalım. Biraz da ilave edelim üstüne hesabımızın. İlerleyen zamanda üstüne biraz daha koyarak umarım gideceğiz. İlk önce takıları halledeceğiz. Sonra bir tane kalkan alacağız. Bu şekilde bir oyun planımız var. İlerlemeye devam. Reyhan'ı boş bulduk biraz. Hemen oturalım buraya. İki kasalım. Yeni biri gelene kadar. Sabah saat yedi, ben de gideyim kahvaltı yapayım abi. Bunu buraya bırakalım. Ben de gideyim kahvaltımı yapayım. Umarım geldiğimizde bir şeyler atmış olur. Abilerim, ablalarım, Raven'la yüzümüz çok gülmüyor. Çünkü hani rekabet çok ve mafyası fazla. Anında çar falan çekiyorlar. Mage hazır olana kadar bu Raven'la çok fazla yüzümüz gülmeyecek gibi. Bakalım akşam etkinliklerine de girelim. Devam edelim. Evet abilerim, ablalarım. Akşam yedi B D V'sinden merhabalar. Bakalım rakibimiz var mı? Var. Tabii rakibimiz var. Şöyle kendimize en alt alalım.
Geldik. Bunu eline alalım. Kür dönelim hızlıca. Bana geliyorlar. Mage yok, mage yok ki oynasa.
Ya ucu ucunayız bak. Çok dağılıyoruz. Dağıldığımız için de düşüyoruz. Bak o adam nerede öldü? Hiçbir fikrim yok.
Bu B D V'yi kazandık arkadaşlar. Ee, aldık yeşil kutumuzu. Ucu ucuna kazandık. Karşıda hani sıkıntılı insanlar vardı. Akşam etkinliklerine devam. Abilerim, ablalarım. Dereke haklarımızı hızlıca girelim. Bugünkülere girmedik. Yan çara girer miyim bilmiyorum ama en azından şunun üç tanesine girelim. Bitirelim. Hemen sonuca atlayalım. Abilerim, ablalarım. üç dereke hakkımızı da kullandık. Ee, çok tatmin edici bir şey atmadı. iki tane şer attı o kadar. Yani başka da bir şey yok. Bu drop yok yani. Yüzümüz gülmedi. Bakalım. Bugün biraz şer birikmişti. Onları kıracağız. Haydi bir sonraki sahneye geçelim. Abilerim, ablalarım. Çektik şelleri, geldik Nerke'ye. Ufaktan buradan bir kumar oynayalım hadi. Hadi güzel bir şey at ya lütfen. Boş. Bakalım yine boş. Ya güzel bir şey at lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum bak. Ben tarafı dedi. Hemen atalım bunları. Hadi güzel bir şey at ya lütfen. Alo. Ne kadar ediyor bu bilmiyorum. Spam mi bir şey at veya gelmem. Ben onlara razıyım bak. Güzel, güzel. Yine dolusunuz. Şunu basalım ya. Ay yedi kral. Inventory is full. Arkadaşlar hemen şöyle üstümüzü boşaltıp gelelim.
Abilerim, ablalarım, şellerimizi kırdık. Droplar bu. Pazar konusunda bunların ederi ne veya ederi var mı? Hiçbir bilgim yok. Bu konuda hani pazara hakim olan Melih. Bakalım onunla birlikte bunlar kaça gider? Veya siz biliyorsanız eğer lütfen hani yorumlara belirtin. Sizce burası kaç eder? Veya eder mi? Arkadaşlar hazır üstümüzde B D V S C varken şu çantamda bulunan Monster Stone'lardan kurtulmak istiyorum. Yer kaplayınca böyle kafama kafama geliyor. <laughs> Gözüme çok takılıyor bunlar. Bunlardan bir kurtulayım. Sonuç drop çıktıkça bakalım drop çıkacak mı? yedinci M S'miz boş. İkinci Monster'dan bakalım drop alabilecek miyiz? Umarım bir şey at atsın artık bir şey ya. Yine atmadı. Hadi. Ha, güzel bir şey ver artık lütfen ya. Yine boş. Bundan da bir şey ver artık ya. Hadi bakayım. Hadi. Hop. Bu da boş. Son Monster Stone arkadaşlar. Umarım bundan da bir şey verir de yani. Son ya. Son olduğu için bir şey istiyorum bak senden. Alo. Tabi efendim. Abilerim, ablalarım, bizim için günün son etkinliği J R. Ondan sonra büyük ihtimal yatarız. Umarım bunu e, kazanıp da gemleri cebimize koyarız. Bakalım içeri çekecek mi? Bu da var. Günün son etkinliği olan, bizim için son etkinliği olan J R'sine girmiş bulunduk. Ee, iki tane gem aldık. Allah bereket versin diyelim. Burada da ufaktan kaçalım.